Çıktım anlattılar, ben de buradan keseceğim de.
Başla.
Abi her tur aynı şeyi yapıyor.
Helal Mami. Helal.
Ya arkadaş çok kötü sekti.
Kapıdan göremiyorum.
80 Reyna can çekti.
One enemy remaining.
Çok iyi. Helal.
Dönüyor herhalde.
Spike down.
Dönüyor herhalde.
Silah var mı?
One enemy remaining.
Şimdi geliyorum. Silah varsa bana bir silah fırlatın.
Silah kaynıyor zaten.
Neredesin lan?
Bu ne?
Biz dönelim.
Gel side'dan gel.
Net pusuyor Sage orada. Bu net info yani.
Orada biri mi yakalandı?
Evet, Spike benim bebeğim lütfen.
Mid bende.
Babaya dikkat edin.
Öldü ya abla o.
Ha okey, görmedim. Ne kızıyorsun be?
Abi gel gel. Dön abi dön. Dön.
One enemy remaining.
Gel abi. Haydi.
Helalsin.
Çok iyi Mami, aferin lan.
Lavuk yapıyor abi bu sporu ya.
One enemy remaining.
Bura nereye oluyordu?
Ben de bilmem ki abi.
Bura.
Allah'ım klon bitti.
Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Spike down.
Gel buraya.
One enemy remaining. One enemy remaining.
Kalktı.